Merhaba arkadaşlar. Rob, şimdiki oyunumuzun adı Roblox. Bu Roblox'taki ilk, ilk videom olacak. Pardon, yanlış şeyi açtım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yarım dakika bir sıkıntı oldu ama buldum. Eğer Roblox'ta denememi istediğimiz bir, bir oyunu varsa yorumlar kısmınıza yazın. Direkt okuyacağım. Unutmayın, her gün okuyacağım. Neyse, oyunumuza başlayalım. Bu arada Roblox'ta oyundaki adınızı söyleyin. Arkadaş olacağım. Ama ilk ilk yorumların altına yazan kişiye arkadaş olacağım. Çünkü pek de fazla arkadaşım yok. Yani çok fazla arkadaşım var. Bazen silah tutukluk yapıyor ama olsun.
I don't feel so good.
Bu arada arka şarkısı çok kötü. Sizin için düşmemeye çalışacağım. Bu arada kulaklıklarım şu an şey kulaklarım son derece. Unutmayın, iki kere basarsanız silahı bozabilirsiniz. Bu, bu arada oyun çok sıkıcı. Unutmayın, bazen silah tutukluk yapıyor. Vurmayabiliyor. Unutmayın, biraz bekleyin. Bu arada oyunumuzun adı videonun çıkışında söyleyeceğim. Bu arada devamı gelmesini istiyorsanız like ve abone atmayı unutmayın. Bu arada silah çok tutukluk yapıyor.
I don't feel so good. I don't feel so good.
Arkadaşlar, en iyisi bu oyuna girmemenizi tavsiye edeceğim. Çok sinir bozucu. Ben sizin için girdim ve videosunu çekeceğim. Aldım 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 aldım. Ee, alamadım. <laughs> Bu arada bu arada bugün ya da yarın oyundaki kankamla video çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada iki kere bu arada bu saniye bu bittiği sıra vuruyor. Tabii o saniyede çok geç oluyor. Bu arada size taktik vereceğim. Burada buraya çıkın direkt. En üstte siz olmanız lazım. İnsanlar geldiği sürece direkt buradan silah ateş edin. Oynamak isteyenler için öyle diyorum. Unutmayın böyle silah silah oyunları sinir bozucu ya da komik. Bu arada sakın buradan atlamayın. Tavsiyem bu. Eğer bu taraftan atlarsanız yüz Robux kazanacaksınız. En üst taraftan atlarsanız. Silahla da vurursalar sizi. Bayağı bir Robux kazanırsınız. Tavsiyem bu. Unutmayın insanların dibine gelin de vurun. Eğer silah tutumluluk yapıyorsa oyundan çıkın ve tekrar girin. Ah.
I don't feel so good.
Bu arada kankamın şansı varsa bu, bu videomda YouTube'a gelebilir belki. Son anda. Bye bye Bacon. Ah. Silahlık tutukluk yapmadan vurayım. Tek amacım zıplayarak şey yapmanız. Bu arada direkt buradan beklemeyin. Sizi düşürebilir. Ve tavsiyem sokak diye öldürdüğünüzde yazı çıkacak. Sokak diye yazı çıktığında o sırada oyuna girmeyin. Sizin için sinir bozucu olabilir.
Bak şu kişiye gıcık oluyor. Aha, öldürdük. Silahımla vurmam. Arkadaşlar görüşürüz, videomuz bitmiştir.